Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bir L E D televizyondan bahsedeceğim. Ama bu var ya, böyle L E D'lerin ilk çıktığı zaman alınmış bir televizyon. Samsung, yanılmıyorsam iki bin on bir yılında almıştım veya iki bin on. O zaman Teknosa'da bir indirim vardı. İndirime gittim ama indirimdeki televizyonu almamıştım. Oradaki, e, satış temsilcileri, çalışan arkadaşlar özellikle bunu tavsiye etmişti. Toshiba da vardı mesela. L C D'ler vardı. Onlar ısrarla bu L E D televizyonu Samsung'u tavsiye etmişti. Yaklaşık o zaman iki bin on on bir yılında bin sekiz yüz iki bine yakın bir para vermiştim. Ama inanın arkadaşlar, iyi ki de vermişim. Bunda özellik bakımından hiçbir şey yok. <laughs> Yani ne dahili uydu var, ne efendime söyleyeyim smart özelliği var, ne başka bir şey özelliği var. Bu annemin televizyonu, annemlerin evindeki. Ama işte şurada gördüğünüz gibi H D M I girişleri var. U S B girişi var. İşte harici hard disk falan bağlanabilir. Gerçi o dönemin televizyonların ve şimdiki televizyonların tamamında var bu özellikler. O zaman şu bile, şu an mesela bunu ünlü markalar yapıyor. Şu standın dönmesi, ekranın dönmesi. Bunda o zaman bile varmış. Ama gel gelelim işte şu an biraz şeyde kaldı bunlar. Eğer smart özelliği istiyorsa bunlar birazcık, e, demode diyeyim. Ama televizyon olarak mükemmel. İnanın on beş yirmi bin liralık L G'ler var evimde. Hatta bir de NanoCell var. İnanın görüntüsü bu, bunun daha iyi yani. Bunun bütün samimiyetimle söylerim. Önceki video çekmiştim. Onlara da bakabilirsiniz. NanoCell'inkini de yakında düşünüyorum inşallah. Ama inanın arkadaşlar, bu on bir on iki senelik televizyon görüntüsü mükemmel ya. Full H D. O zaman daha dört K yoktu. Bilmiyorum şu çekimlerde nasıl görünüyor ama, e, yani görüntü kalitesi olarak mükemmel. Bu televizyonlara yaklaşık dört beş yıl L E D ömrü, e, biçiyorlar. Vallahi bu on bir on iki sene oldu kullanımda ama maşallah yani şeytan kulağına mükemmel bir televizyon. Şimdi bunu ne yapabiliriz? Bunu arkadaşlar bu televizyon olarak kullanılabilir. Eğer sizin de böyle bir televizyonunuz varsa ama işte internete gireyim, film seyredeyim, YouTube'a geçeyim, YouTube'da video seyredeyim falan diyorsanız eğer, hiç bu televizyonu satıp da dünya kadar para vermenize inanın lüzum yok.
Piyasada satılıyor, internette de satılıyor. Ee, Mi Box'lar var, Android Box'lar var. Yaklaşık benim baktığım zamanlar yanılmıyorsam beş altı yüz yedi yüz liraydı. E şimdi de herhalde bin lira falandır. Onların gelişmiş versiyonu şu an zaten daha gelişmiş durumdalar. E, Smart televizyon özelliğini kazanıyor. Çok da basit. Hemen U S B girişinden takıyorsunuz. Eğer böyle bir, yani hiçbir özelliği olmayan bir televizyonunuz varsa, ister L E D olsun, ister L C D olsun. Arkadaşlar onu takıyorsunuz. Teknosa'da, MediaMarkt'ta, işte bütün teknoloji mağazalarında var onlardan. Onu taktığınız zaman televizyonunuz gerçekten mükemmel oluyor. Smart özelliğini taşıyor. Ee, bir de onun, e, L G'nin kumandasına benzer bir kumandası var. Onunla da normal mouse gibi kullanabiliyorsunuz. Ee, Android zaten işletim sistemi güzel bir sistem. Hariçten takılıyor. Aynı akıllı smart televizyonlardan hiçbir farkı olmuyor. Bunun fiyatı diyelim şu anki piyasa değeri neyse on beş yirmi bin liralık televizyonların yapacağı bütün işlevi yapıyor. Eğer sizde de böyle paneli, görüntüsü mükemmel bir televizyon varsa, eski de olsa on iki on üç yıllık televizyon, onu taktığınız an inanın arkadaşlar mükemmel oluyor. Yani boşuna masraf etmenize gerek yok. Ve bunu biz şimdi televizyon olarak kullanıyoruz. Bazen çocuklar bilgisayardan bağlanıyor işte H D M I ile film bilim seyretmelere. Bizim şu an ihtiyaç yok ama ihtiyaç olsaydı bu Android Box'tan alırdım. Siz de düşürürseniz onu tavsiye ederim. Takıp çok da kolay kurulumu, videoları var bununla ilgili. Onu kullanabilirsiniz. Ee, ben böyle hatırlatma veya bilgi amaçlı bir video çekmek istedim. Vardır çoğumuzda bunlardan çok güzel televizyon ama hiçbir özelliği yok diye işte hayıflanabilirsiniz. Ama dediğim gibi o Android Box veya Mi Box işte kalite kalite çeşit çeşit, en düşüğünü bile alsanız şu anki şeyde durumda hepsinin özellikleri yüksek yani. Android'in en üst sürümleri var. İhtiyacınızı fazlalı, fazlasıyla karşılar arkadaşlar. Yani onu alıp akıllı televizyona çevirebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalın, sağlıcakla kalın.